Biz attığımız her adımda, yaptığımız her işte şeffaf ve katılımcı bir modelle İstanbulluların hayat kalitelerini yükseltmek arzusundayız. İstanbul'un yaşanan bir taksi sorunu olduğunu buradan anlatmak lazım. Yani İstanbul'da yoğun bir biçimde taksi sorunu vardır. Ve bu taksi sorunun çözümünü engelleyen akıl, hangi akıl ise ben o akılla kararlı bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğimi buradan belirtmek istiyorum.
Minibüs esnafını tanımayan siyasiler vardı. İlk defa Ekrem İmamoğlu tanıdı bizi. Bizi bu zor durumdan kurtardı. Allah razı olsun.
Sizler hem e, esnafsınız, taşımacılık yapıyorsunuz ama aynı zamanda on binlerce e, aileleriyle beraber İstanbullusunuz. O bakımdan biz attığımız her adımda, yaptığımız her işte şeffaf ve katılımcı bir modelle İstanbulluların hayat kalitelerini yükseltmek arzusundayız. otuz dört M bin dört yüz doksan altı. Bu şehir doksanlı yılların başından altı yedi milyondan on altı milyon resmi nüfusa, yirmi milyon etkin nüfusa ulaşmıştır. Üç katı bir etkin nüfusa sahiptir İstanbul. Ama gelin görün ki taksi sayısı aynı.
otuz dört M yirmi dokuz kırk altı.
otuz dört M dört bin dört yüz on dokuz.
Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Allah ondan razı olsun. Dünya durdukça adı var olsun.
on altı milyon için çalışıyoruz.